İnsan fizyolojisi endokrin sistem dördüncü föyümüzde konu anlatımımıza devam edelim arkadaşlar. Endokrin sistem diye ifade ettiğimiz sistemde endokrin bezlerden bahsedeceğiz. Bu endokrin bezlerin arkadaşlar salgıladıkları yapılar hakkında konuşacağız. Endokrin bez demek ne demektir? İç salgı bezi demektir. İç salgı bezinden salgılanan, sadece kanla taşınan, yani bunların salgılarına hormon adı verilir. Şimdi bu hormonlar arkadaşlar endokrin bezlerden salgılanır, yani iç salgı bezlerinden ve kanla taşınırlar. Etkilenen dokuya kanla taşımasının dışında çok önemli bir görevleri vardır. Vücutta arkadaşlar homeostazinin sağlanmasında görev alırlar. Şimdi hormonlar tamamen kanla taşınırlar ve sadece belirli doku ya da organ üzerinde etkili olurlar. Bunu etkili olduğu yapıyı arkadaşlar hedef organ, hedef doku fark etmez. Eğer bir dokusal bir yapıda etkiliyse hedef doku, organ üzerinde etkiliyse hedef organ şeklinde ifade edilebilir. Bunlar gidecekleri bütün vücutta kanla dolaşıyorlar fakat geliyor sadece mide hücrelerinde etkili oluyor. Bu mide hücrelerinin zarındaki glikoprotein, glikolipid gibi buraya özgü olan proteinlerin, işte yağların dizilimi, hücre zarına özgürlük kazandıran moleküller sayesinde hormonların bazıları sadece belirli dokularda etkili olurlar, bazıları ise birden fazla doku ve organda etkili olabilirler. Hormonlar arkadaşlar birden fazla çeşitte karşımıza çıkacak. Bir monomer yapılı hormonlarımız var. Amino asit ve steroid şeklinde olanlar. Bir de protein yapılı yani polimer yapılı hormonlarımız var. Polimer yani protein yapıda olanlar hücre zarından geçemediği için zardaki reseptörlere bağlanırlar. Amino asit ve steroid şeklinde yapıda olan hormonlar ise hücre zarından girerler. O yüzden hücre içerisindeki reseptörlere bağlanarak hücre içerisinde sitoplazmik bir tepki oluşumuna neden olurlar. Şimdi arkadaşlar biz bu endokrin bezlerin genel özelliklerine e, baktıktan sonra burada da protein ve steroid yapıda olan hormonların çalışma mekanizması verilmiş. Bakın steroid yani monomer yapıda olan hormonların hücre içerisindeki var olan reseptörle bağlantılı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada ise protein yani polimer yapıda olan bir hormonun da zardaki reseptöre bağlanarak etkili olduğu kısmını görebiliyoruz. Şimdi bir örneğimiz var. Hemen bu örneğimize bakalım. Hatta bu örneğimiz aynı zamanda iki bin yirmi yılında alan yerleştirme sınavında çıkmış bir soru.
Bir biyoloji öğretmeni dersinde konuyu anlatırken bu olay televizyonda şifreli bir yayını izlemeye benzer. Yani merkezden yapılan yayın her televizyona ulaşır ancak şifre çözücüsüne sahip televizyonlarda bu yayın izlenebilir demiştir. Öğretmenin yapmış olduğu bu benzetme aşağıdaki biyolojik olaylardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Bahsettiği diyor ki bütün vücudu dolaşır, sadece belirli dokuda etkili olur. Bunu neyle ilişkilendirebiliriz? Tabii ki şıklarda arayacağımız şey nedir? Hormonal bir yapıdır. İskelet kası hücrelerin motor nöronlar sayesinde uyarılması, endokrin bezlerden kana salgılanan hormonların sadece bazı vücut hücrelerinde etki göstermesiyle zaten neyi bulmuş olduk? Cevabımızı bulmuş olduk. Şimdi gelelim bu endokrin bezlerimiz kimler ve bu bezlerden salgılanan hormonlar neler ve bu hormonların vücutta ne gibi bir etkileri var buna bakacağız. Birincisi hipofiz bezi. Ara beyinde bulunacak arkadaşlar hipofiz bezi. E, hipofiz bezinden salgılanan çeşitli hormonlarımız var. İki, e, ön lob ve arka lob olmak üzere iki kısımda incelenecekler arkadaşlar. Hipofiz bezimiz hipotalamustan salgılanan bir hormonumuz var. Salgılatıcı hormon. Biz buna R F adını veriyoruz kısaca. Salgılatıcı hormondur. Hipotalamusun kontrolünde çalışır. Bunlardan salgılanacak hormonlar gerekli olduğunda bunun uyarısıyla ya ön loba ya da arka loba uyarı verecek ve buradaki var olan hormonlar salgılanacaklar diyoruz. Şimdi hipofiz bezinin ön ve arka lobundan salgılanan hormonlara baktığımız zaman arkadaşlar şurada iki tane hormonumuz var. A D H ve oksitosin. Şunlar arka lob hormonlarıdır. Hatta biz şurada bir sınıflandıralım. Ön lobdan salgılanan ve arka lobdan salgılanan hormonlara bir şöyle bir bakalım. Ön lobdan salgılanan hormonlarımız arkadaşlar büyüme hormonu S T H kemiklere etki eder, kaslara etki eder ve büyümeyi sağlar. Onun dışında arkadaşlar tiroid uyarıcı hormon tiroid bezlerine uyarı gönderecek. Folikül uyarıcı hormon, lüteinleştirici hormon, melanosit uyarıcı hormon, adrenokortikotropik hormon, bir de P R L ya da L T H dediğimiz prolaktin ön lobdan salgılanır. Arka lobdan salgılanan hormonlarımız iki tanedir. Vazopresin dediğimiz A D H suyun geri emilimini gerçekleştirecek. Bir de sadece kadınlarda doğumun başlamasını sağlayan, rahim kaslarını uyaran oksitosindir. Şimdi biz bunların nelere etki ettiğine hep beraber bakalım. Birincisi olarak tiroid uyarıcı hormon T S H'da başlıyoruz. Tiroid uyarıcı hormon tiroid bezlerini uyaracak ve tiroid bezinden tiroksin hormonunun sentezini sağlayacak. Hemen yazalım. Hipofiz bezi kanda tiroksin seviyesi düştüğünde hemen T S H salgılar. Bu T S H da arkadaşlar tiroid bezlerini uyarır. Tiroid bezlerinden Tiroksin hormonu salgılanır. Tiroksin başka bir hormondur. Ne iş yaptığını orada konuşacağız. Biz burada T S H'ın ne iş yaptığını konuşuyoruz. Yani tiroidi uyaracak, tiroid bezini ve tiroid bezinden tiroksin hormonunun salgılanmasını sağlayacak ve kandaki tiroksin seviyesi artacak. Geldik adrenokortikotropik hormon. A C T H, adrenal bez adını verdiğimiz böbrek üstü bezinin kabuk bölgesinin çalışmasını kontrol eder. Böbrek üstü bezinde konuşacağız ama böbrek üstü bezi arkadaşlar bir kabuk bir de öz bölgesi olmak üzere iki kısımda incelenir. Kabuk bölgesinden steroid yapılı hormonlar salgılanır. Kortizol, aldosteron ve eşey hormonları gibi üç farklı yapıda hormondan bahsediyoruz. Hepsi de steroid yapılıdır. Bu kabuk bölgesinden salgılanan steroid yapılı hormonların salgılanması hipofizin ön lobundan salgılanan A C T H'ın kontrolüyle gerçekleşir. üç. Melanosit uyarıcı hormon, yani derideki melanin pigmenti içeren melanosit hücrelerini uyarır ve buradan melanositin salgılanmasını ve derinin renginin koyulaşması sağlanır. Peki hemen başka bir örneğimiz var. Buna bakalım. Yine iki bin yirmi bir yılında alan yerleştirme sınavında çıkmış bir sorumuz. İnsanda denetleyici ve düzenleyici sistemin bir parçasını oluşturan hormonal sistem ile ilgili genellemelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bir hormonun etki gösterebilmesi için tüm vücut hücrelerinde bağlanabileceği reseptörlerin bulunması gerekir. Biz ne demiştik? Evet, bazı hormonlar birden fazla doku ve organı etki eder. Fakat bazı hormonlar sadece tek bir dokuda etkili olur. Dolayısıyla birinci öncül yanlıştır. Hormonlar salgılandıkları endokrin bezlerden vücut hücrelerine kanla taşınırlar. Doğrudur. Vücudun hormonal sistem aracılığıyla uyarılara karşı tepki verme hızı sinir sistemi aracılığıyla verilene göre daha yavaştır. Sinir sistemi hızlı bir tepki verir, anında sinir hücrelerine uyarı gönderilir fakat hormonal sistemde tepki yavaş gerçekleşir. İlk önce salgılanacak, sonra kana verilecek, kanla dolaşacak ve ilgili organa geldiğinde etki gösterecek. O yüzden yavaş olacak. Sayarken bile ne kadar zaman geçtiğini söyleyebiliyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız iki ve üç olması gerekir. Şimdi geldik diğer bir hormonumuz S T H, büyüme hormonu arkadaşlar. Dördüncü hormonumuz. Bu bütün vücut hücrelerine uyarı gönderdiği için biz bu tarz hormonlara genel hormon adını veriyoruz. Vücuttaki kemik ve kas dokusunda özellikle arkadaşlar büyümeye neden olur. O yüzden ismi zaten büyüme hormonudur. Eğer büyüme çağındayken, yani küçük yaşlarda az salgılanırsa cücelik, fazla salgılanırsa devlik ortaya çıkar. Ama ergenlikten sonra çok salgılanırsa el, ayak ve kafada orantısız büyüme dediğimiz akromegali de ortaya çıkar arkadaşlar. Akromegali el, ayak ve kafada, özellikle kafatasında orantısız büyüme diye ifade edebiliriz.
Şimdi arkadaşlar üçüncü örneğimiz var. Hemen ona bakalım. Biyoloji öğretmeni on birinci sınıflar için hazırladığı yazılı sınavında yanlışı düzelt kategorisinde yanlış bilgi içeren bir cümle kurmuş ve öğrencilerden cümledeki yanlış ifadeyi bulup üzerini çizmelerini, cümlenin yanına bırakılan boşluğa yanlış ifade yerine yazılabilecek doğru ifadeyi yazmalarını istemiştir. Şimdi burada arkadaşlar bize diyor ki biyoloji öğretmeni bu öğrencilerden hangisine cevap anahtardaki cevabı vermemesine rağmen yine de cümleyi doğru hale getirdiğini düşünerek tam puan vermiştir. Şimdi öğretmenin kullandığı cümle şu: hipofizin ön lobundan salgılanan büyümeden sorumlu S T H'ın ergenlik döneminde fazla salgılanma sonucunda akromegali hastalığı oluşur. Şimdi burada eğer ergenlikten önce ve çocukluk döneminde S T H fazla salgılanırsa devlik oluşur. Zaten normalde öğretmenin beklediği şey de bu boşlukta gigantizm yani devlik yazmalarını bekliyormuş. Fakat öğrencilerden bir tanesi bu ifadeyi yazmamasına rağmen doğru bir cümle kullanmış. Bakalım ne yazmışlar olabilirler? Afra'nın S T H'ın üzerini çizip boşluğa tiroksin, tiroksine hiç alakası yok. Ece'nin ergenlik dönemi ifadesinin üzerine çizip erginlik yani yetişkinlik dönemi yazdı. Evet, çünkü yetişkinlik döneminde eğer S T H fazla salgılanırsa akromegali oluşur. İstediği cevap bu. Fakat bu kişinin düzelttiği şey de doğru olduğu için Ece bu öğretmenden tam puan alacaktır diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız B olmalıdır. Şimdi hemen dördüncü örneğimize bakalım arkadaşlar. Aşağıda endokrin bir bezin ürettiği hormonun etki mekanizması gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri söylenebilir diye bize sorulmuş. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar bir endokrin bezimiz var. Bundan bir hormon salgılanmış. X de hücrenin içerisine girmiş. Demek ki bu monomer yapılı yani steroid yapılı bir hormondur. Burada ise arkadaşlar e, hücrenin içerisinden e, e, girdikten sonra hormonun dışarıya çıktığını ifade ediyoruz. Zaten tek bir hormondan bahsediyoruz. Buna göre hangileri söylenebilir sorusuna hemen bakalım arkadaşlar. Endokrin bezde üretilen hormon steroid yani monomer yapılı olabilir, doğru. X hücresinde hormonu tanıyan reseptörler hücre zarında yer alır. Hayır, monomer yapılı hormonların reseptörleri hücre içerisinde yer alıyordu. Zarda olanlar polimer yapılılardı. Dolayısıyla bu ifade doğru bir ifade değildir. Y hücresi hedef hücre olmadığı için hormon hücre içerisine giremez. Hücrenin içerisine girmiş fakat bu reseptör ona ait bir reseptör değil. Bu başka bir hücre ve buraya baktığımız zaman hücre içerisine girmiş, kendine ait reseptör bulamadığı için bu hücrede etkili olamamış. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. Tek doğru yalnız bir A seçeneğidir.
Şimdi gelelim diğer hormonumuz F S H'a. F S H arkadaşlar folikül uyarıcı hormon. Hem erkeklerde hem de kadınlarda salgılanır. Dişilerde yumurtalığı, erkeklerde ise testislere etki gönderir. Yumurtalığı etkileyerek bir arkadaşlar folikülden yumurtanın gelişmesini sağlar. Aynı zamanda östrojen salgılatır. Erkekte de sperm testislerdeki e, seminifer tüpçüklerini uyararak spermatogenez dediğimiz sperm oluşumunu başlatır. Lüteinleştirici hormon ise yine kadın ve erkeklerde salgılanır. Dişilerde ovülasyon dediğimiz yumurtanın folikülden ayrılmasını sağlar. Aynı zamanda çok sayıda progesteron hormonunun salgılanmasını sağlar. Erkekte ise testosteron Leydig hücrelerini uyararak, hemen şöyle göstereyim. Hipofizden salgılanan L H, erkeklerde testislerde bulunan özel bir hücremiz var, Leydig hücreleri. Leydig hücreleri L H'da uyarıldığında testosteron üretimini gerçekleştirir, testosteron üretimini sağlar. Şimdi bunlar arkadaşlar üreme hormonları adını verdiğimiz gonadotropin olarak da adlandırılırlar. Geldik lüteinleştirici hormon, yani arkadaşlar L T H, diğer ismiyle P R L, prolaktin. Bunlar gebelik sırasında süt bezlerinin büyümesi ve gelişmesini sağlar. Aynı zamanda annelik içgüdüsünün oluşmasını sağlar. Şimdi geldik hipofizin arka lobundan salgılanan hormonlar. Hipofizin arka lobundan salgılanan hormonun şöyle bir özelliği var. Arka lobdan salgılanan bu iki tane hormonumuzu hipotalamus üretir. Ürettikten sonra hemen buraya hipotalamus üretir. Hipofizin arka lobuna verir. Burada bekletir. Bakın hipotalamus üretti, buraya verdi. Ön lobdaki olanlar ise tamamen kendisi üretirler. Yani bunları ön lobdan salgılananları hipofiz üretir. Arka lobdan salgılananları ise hipotalamus üretir. Salgılamasını hipofizin arka lobu yapar. Şimdi birincisi arka lobdan salgılanan birinci hormonumuz oksitosin. Rahimde bulunan düz kasları uyararak doğumu başlatır. Eğer doğum başladığı halde oksitosin salgısı yoksa, yani rahim kasılmıyorsa, o zaman kişiye dışarıdan suni sancı dediğimiz oksitosin verilerek sancının, yani rahimin kasılması başlatılır. Aynı zamanda doğumla beraber süt bezleri prolaktinle gelişmişti. Sütün kanallara geçip meme ucuna akmasını da oksitosin sağlar diyebiliriz. İkincisi vazopresin dediğimiz A D H, antidiüretik hormon. Bunun meselesi arkadaşlar e, böbrek kanallarının suya geçirgenliğini arttırarak suyun kana geri verilmesini sağlar. Burada özellikle su miktarını düzenleyip homeostazinin e, görevini sağlar. Kanın ozmotik basıncını dengeler. Çünkü e, bunun işi böbrek kanallarından Suyun geri emilmesi ve idrarın yoğunlaşmasıdır. Gerekenden az salgılanırsa bol sulu bir idrar oluşur. Su geri, çünkü suyun geri emilimi azalacağından kandaki su miktarı azalır ama idrardaki su miktarı artar. Buna şekersiz şeker hastalığı adı verilir arkadaşlar. Alkol A D H salgısını engeller. Bu yüzden de bu kişilerde böbreklerdeki su geri emilip kana verilmez. Bu yüzden de sık idrara çıkma problemi ortaya çıkar. Şimdi arkadaşlar burada bir e, önemli notumuz var. Hemen önemli notumuzu kontrol edelim. T S H, A C T H, M S H, S T H, oksitosin L H, L T H, A D H ve F S H. Bunlar hipofiz bezinden salgılanan hormonlardır. Burada bahsettiğimiz oksitosin ve A D H hipofizin arka lobundan salgılanırken diğer kalanları arkadaşlar ön lobundan salgılanan hormonlardır. Bu şekilde de kodlayarak aklınızda tutabilirsiniz. Beşinci örneğimize bakalım. Aşağıdaki şekilde hipofiz bezinin bölümleri gösterilmiştir. Bakın hipotalamusla bağlantılı olan burada üretilenler buraya geliyorsa burası X diye gösterdiği yer arka lobdur. Sadece hipofiz bezinde etkili olan burada üretilen burası ise ön lobdur. Buna göre görevlerinden hangilerini gerçekleştiren hormonlar Z yani ön lobdan salgılanır. Zaten arka lobdan iki tane hormon salgılanıyor. A D H ve oksitosin. Birisi suyun geri emilimi, diğeri de kadınlarda sütün akması ve doğumun kolaylaşması. Rahim kaslarının kasılmasını sağlayarak doğumu başlatıyorsa bu oksitosindir. Dişilerde yumurta oluşumunu başlatan arkadaşlar F S H'tı. Suyun geri emilimi A D H, büyümeyi sağlayan S T H. Bunlardan ön lobdan salgılanan iki ve dörttür. Bu yüzden cevabımız beşinci örneğimizde D seçeneğidir. Evet, şimdi hemen diğer örneğimiz altıncı örneğimize geçiş yapalım. Hipofizden salgılanan antidiüretik hormon miktarı artıyorsa hangileri gerçekleşir? Şimdi A D H artarsa böbrek kanallarının suya e, geri emilimi artar. O yüzden su daha fazla emilir. Suyun geri emilimi artacak. Su daha fazla geri emilir. Bu yüzden de arkadaşlar su kana geçer. Bu zaman kanın ozmotik basıncı düşer. Kanın ozmotik basıncı düşer. Buna bağlı olarak idrardan su daha fa- daha fazla emildiği için daha yoğun ve az idrar oluşur. Suyu az olduğu için az idrar ama az sudan eksik olmasından dolayı da yoğun bir idrar oluşur. Buna göre baktığımız zaman E, hangileri gerçekleşir diye sorduğunda arkadaşlar, tabii ki kan basıncı suyu kana geri verdiğim için kan basıncı artar. Bu kanın ozmotik basıncıdır. İdrar miktarı azalır. Daha az idrar oluşur. Böbrekten emilen su miktarı artar. O yüzden bu yanlıştır. Kanın ozmotik basıncı ise düşer. Bu da yanlış. O yüzden cevabımız bir ve iki A seçeneğidir. Şimdi geldik başka bir endokrin bezimize. Birincisi hipofiz beziydi. Ön ve arka lobundan salgılanan hormonlara baktık. İkincisi ise tiroid bezi. Tiroid bezi soluk borusunun iki tarafında arkadaşlar şu şekilde kelebek şeklinde görünen bir bezdir arkadaşlar. Buradan soluk borusu geçecek. Alttan ve üstten soluk borusu devam eder. Tiroid bezinden iki tane hormon salgılanır. Tiroksin ve kalsitonin. Tiroksinin salgısı T S H ile kontrol edilir. Kalsitonin salgısı ise kandaki kalsiyum seviyesiyle kontrol edilir. Yani bunun hipofiz beziyle herhangi bir bağlantısı yoktur. Şimdi bu hormonlara bakalım. Birincisi tiroksin, salınımı hipofiz kontrolündedir. T S H'ın etkisiyle. Metabolizmanın düzenlenmesinde etkilidir. Hücre solunumunun e, kontrolünü sağlar, oksijenli solunumu sağlar. O yüzden bütün vücut hücrelerinde etkili olan S T H gibi genel bir hormondur. Yani tüm vücut hücrelerinde etkilidir. Burada arkadaşlar tiroksinin önemli bir işi tirozin amino asidi adını verdiğimiz bir yapı, yanlışlıkla sildim arkadaşlar, bir e, amino asit yapısına katılır. Tirozin amino asiti adını verdiğimiz bir amino asit yapısına katılır. Kimin? Tiroksin hormonunun. Şimdi bu tirozin amino asitinin yapısında da iyot bulunur. Amino asitlerin biliyoruz ki arkadaşlar radikal grup adını verdiğimiz grubu değişken gruptu ve orada farklı moleküller olabiliyordu. İşte bu tirozin amino asitin radikal grubunda iyot içerikli bir bileşik vardır. Dolayısıyla eğer iyot eksik olursa arkadaşlar tiroksin, tirozin üretilemeyeceği için tiroksin üretilemez. Bu durumdan dolayı arkadaşlar kanda tiroksin seviyesi düştüğünde hipofiz bezi daha fazla tiroksin üretebilsin diye T S H salgılatarak tiroid bezine uyarı gönderir. Fakat tiroid bezi e, tiroksin hala üretemez çünkü iyot eksik. Bu sırada sürekli uyarılan tiroid bezleri büyür ve basit guatr dediğimiz problem ortaya çıkar. Çünkü basit guatr niçin ismi basit? Çünkü problem iyot eksikliği. Vücuda dışarıdan iyot alındığında bu mesele ortadan kalkar. Küçük yaşlarda az salgılanırsa kretenizm denen zeka geriliği ve e, birlikte kas kemik gelişiminde gerilik, eğer ergin yani yetişkin bireyde az salgılanırsa miksodem denen vücutta uyuşukluk, saç dökülmesi, vücut sıcaklığının düşmesiyle kendini gösteren hastalık oluşur. Ama eğer bir de Tiroksinin normalin üzerinde salgılanması durumunda bu sefer kişi daha çok oksijenli solunum yapar. Metabolizma çok hızlanır. Bu kişi az yese, çok yese bile kilo kaybı görülür. Çünkü metabolizma çok hızlı. Gözler dışarıya doğru çıkıntılıdır çünkü zayıflama ortaya çıkar. Egzoftalmi dediğimiz zehirli guatr ya da iç guatr dediğimiz hastalık ortaya çıkar arkadaşlar. İç guatr dediğimiz hastalık ortaya çıkar. Şimdi geldik İkinci tiroid bezinden salgılanan arkadaşlar ikinci hormonumuz kalsitonin. Bunun etkisinin hipofizle hiç alakası yok. Kandaki kalsiyum miktarındaki artış e, bunu etkiler salınmasını. Bunun üç tane etki ettiği yapı var. Eğer kandaki kalsiyum seviyesi normalin üzerine çıktıysa hemen kalsitonin salgılanır. Kalsitonin üç tane yapıya uyarı gönderir. bir. E, kandaki kalsiyumun kemiklere geçmesini sağlar. iki. E, böbreklerden kalsiyum emilimini azaltır ve idrarla kalsiyum dışarıya atılır. üç. Bağırsaklardan kalsiyum emilimini azaltır ve dışkıyla kalsiyum dışarı atılır. Böylelikle kandaki kalsiyum seviyesi normale dönmüş olur. Yani amacımız fazla olan kalsiyumu böbrek idrarla, e, böbrekle idrarla, bağırsaktan dışkıyla ve fazla ka-, e, kalsiyumu kemiklere vererek kandaki miktarını dengeleyebilmek. Hemen yedinci örneğimize bakalım. Tiroid bezi ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Şimdi hipofiz bezinden salgılanan T S H ile kontrol edilir. Buradaki meselemiz neydi arkadaşlar? Evet, tiroid bezi T S H ile kontrol edilip tiroksin salgılatılıyordu. Bu doğru. Salgıladığı tiroksin hormonu vücut hücrelerinde tüketilen oksijen miktarını artırarak metabolizmayı hızlandırır. Evet, oksijenli solunumu denetliyordu. Dolayısıyla genel bir hormondu. Bütün vücut hücrelerimize uyarı gönderiyordu. Salgıladığı kalsitonin hormonu kandaki kalsiyum miktarının azalması değil, artması durumunda arkadaşlar. Kandaki kalsiyumu azaltarak dengeye getiriyordu. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Tek yanlışımız üçüncü öncüldür. Bu yüzden cevabımız C olmalıdır. Şimdi yine iki bin on dokuz A Y T'de çıkmış bir endokrin sistem sorumuz var. Bir tiroid bezi rahatsızlığı olan Hashimoto hastalığına sahip insanlarda savunma sistemi tiroid bezi hücrelerine karşı antikor üretir. Bu antikorlar zamanla tiroid bezi hücrelerini yıkmaya başlar. Bu hastalığa sahip bir bireyde hastalığın ilerlediği dönemle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Kandaki tiroid uyarıcı hormon seviyesi artmaya başlar. Evet, tiroid bezi hücrelerine karşı antikor üretir. Bu antikorlar zamanla tiroid bezi hücrelerini yıkmaya başlar. Tiroid bezi hücreleri yıkılırsa e, kandaki tiroksin düşer. Kandaki tiroksin düşerse tiroksin üretilsin diye hipofiz bezi T S H'ı arttırmaya başlar. Kandaki tiroksin hormonu seviyesi azalmaya başlar arkadaşlar. Çünkü Tiroid bezi yok. O yüzden de tiroid, e, tiroksin hormonu üretilemeyecek. Bireyin bazal metabolik hızında artış olması, hayır, metabolizma yavaşlayacak çünkü tiroksin eksikliği yaşanıyor şu an. Tiroksin eksikliği yaşandığı için de tiroid bezi e, parçalandığı için zaten tiroksin eksikliği görülür. O yüzden de tiroksin üretebilsin diye T S H yükselir ama kişinin metabolizması düşer ve tiroksin hormonu azalmaya başlar. Bu yüzden tek doğru cevabımız yalnız bir A seçeneğidir. Şimdi geldik paratiroid bezine. Paratiroid bezi tiroid bezi üstünde bulunan böyle bezelye tanesi kadar dört tane olacak bezimizdir. Tiroid bezinin üzerine yerleşmiştir ve bunun tek bir tane e, hormonu vardır, salgılısı, bu da parathormondur. Parathormon kalsitoninle antagonist çalışır. Ne demek antagonist? Zıt çalışır. Hemen bunu yazalım. Yani bu da kandaki kalsiyum seviyesi buysa eğer, kandaki kalsiyum miktarı arttığında kalsitonin salgılanıyordu. Düştüğünde ise hemen paratiroid bezinden parathormon salgılanacak. Parathormon da kalsitonin gibi üç tane yere uyarı gönderir. bir. Kemiklerdeki kalsiyumu kana verir. iki. Böbrekten kalsiyum emilimini arttırıp kana verir. üç. Bağırsaktan kalsiyum emilimini arttırıp kana verir ve kandaki kalsiyum seviyesi normale döner. Kısaca parathormon arkadaşlar kemikten kana kalsiyum geçişini düzenler. Kandaki kalsiyum miktarını arttırır. Böbrekten bağırsaklardan kalsiyum emilimini arttırır. İdrarla atılan kalsiyum miktarını azaltır. Eğer arkadaşlar az salgılanırsa kalsiyum oranı, kandaki kalsiyum oranı azalır ve tetani hastalığı ortaya çıkar ve kaslarda ağrılı kramp. Tetani kaslarda ağrılı kramp demektir. Çok salgılandığında kemiklerdeki kalsiyum alınacağı için kemikler zayıflar. Kandaki fazla kalsiyum böbrekler tarafından süzülüp dışarı atılacağı için de böbrekte mineral birikimi taşa dönüşür, böbrek taşı oluşumuna neden olur. Şimdi burada kalsitonin ve parathormonun etki mekanizması var. Bakın kandaki kalsiyum seviyesi yükseldiğinde tiroid bezinden kalsitonin salgılanır. Kandaki kalsiyum kemiklere aktarılır. Böbreklerde kalsiyum alımını azaltarak idrarla atılır. Bağırsaklardan kalsiyum alımı azaltılarak dışkıyla dışarı atılır ve kandaki kalsiyum normale iner. Eğer kandaki kalsiyum düşükse bu sefer paratiroid bezinden parathormon salgılanır ve bunun yaptıklarının tam tersini. Kemikteki kalsiyumu kana verir. Böbrekten kalsiyum emilimini arttırır, kana verir. Bağırsaktan kalsiyum emilimini arttırır, kana verir ve kandaki kalsiyum seviyesi yukarıya çıkmış, yani normale dönmüş olur. Yani ikisi birbiriyle, kalsitonin ve parathormon birbirleriyle zıt çalışırlar. Buna da antagonist denir.
Dokuzuncu örneğimize bakalım. Paratiroid bezinden salgılanan X hormonu ile ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir? Bu X hormonu nedir? Paratormondur. Paratormon ile ilgili hangisi söylenebilir? Kemikten kana kalsiyum geçişini sağlıyordu arkadaşlar. Hipofiz bezi tarafından kontrol etmez. Kalsitonin ve paratormonu dengeleyen, yani üretimini sağlayan kandaki kalsiyum dengesidir. Kanın ozmotik basıncını azaltır. Hayır, kana kalsiyum verdiği için kandaki mineral seviyesi artırsa kanda su alma isteği ortaya çıkar. Ozmotik basıncını arttırıcı etki yapar. Böbreklerden emilen kalsiyumu arttırarak kandaki kalsiyum miktarının artmasına neden olur. Bu da yanlıştır. Cevabımız yalnız bir A seçeneğidir. Şimdi hemen önemli bir bilgimiz var. Buna baktığımızda paratormon ve kalsitonin antagonist, yani zıt çalışan iki hormondur. Antagonist zıt çalışan demektir. Kalsitonin ve paratormon salgısını kandaki kalsiyum miktarı denetler. Hipofizle herhangi bir bağlantısı yoktur. Bu gerçekten çok önemli bir bilgidir. Şimdi son örneğimize bakalım bu konumuzla ilgili. Aşağıdaki hormon çiftlerinden hangileri tiroid bezinden salgılanır? Tiroid bezinden iki tane hormon salgılanıyordu. Tiroksin ve kalsitonin. Bunu tiro, e, hipofiz bezinden salgılanan T S H kontrol ederken kalsitonini kandaki kalsiyum seviyesi kontrol eder. Cevabımız E'dir arkadaşlar. Buraya kadar olan endokrin bezlerle ilgili soruları çözebilirsiniz. Diğer föyümüzde diğer endokrin bezler ve bunların salgıladığı hormonlar hakkında konuşacağız. Diğer föyümüzde görüşmek üzere.